Herkese selamlar. Bugün sizlere yeni airdrop ACE token'ı tanıtacağım. Bu ACE token'ın ne özelliği var ve neden bu kadar popülerliği artmaya başladı? Sebebi belli. Arz miktarının sınırlı olması. Yani yeni çıkan airdroplar olsun, coinler olsun ya da tokenlar olsun. Ya trilyonlarca ve milyarlarca var. Fakat şu an bunun fiyatı toplamda 2 milyar tane arz var. Ve bu 2 milyarlık arz resmi sitede belirtildiği gibi 13 Şubat'ta yakıma uğrayacak ve daha da azalacak. Peki bu azalmadan önce ve listelenmeden önce nasıl kazanabiliriz? Sebep sitemiz Füzyonist. Füzyonist sitesine giriyoruz. MetaMask cüzdanımızı şu simgeden bağlıyoruz. Ama bağlamadan önce bir şart istiyor. MetaMask cüzdanımızda 1 dolarlık Ethereum bulundurmak zorundayız. En az 1 dolarlık. Bulundurduktan sonra ise ikinci şartımız Discord hesabımızı bağlamak. Daha sonra kazım işlemlerini gösteriyor. Kazım işlemlerinde aletler var. ACE token'la o aletleri alıyoruz ve o aletlerle daha fazla ACE token kazıyoruz. Ve bir diğer Binance desteği de burada. Buradaki Binance desteğinde bu adamlar çekiliş yapıyor ve bu çekilişteki NFT'leri yaklaşık olarak 10.000 dolara satabiliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.